Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sami.
Ben Star-Lord.
Bugün sizlerle birlikte çözülmeyen davaların 3. videosunu çekiyoruz.
Evet, normalde burada 5 yazıyor. Siz 3 dediğimize aldanmayın. Burada Sami daha önce yapmışsın değil mi? Daha önce mi yaptım?
Evet.
Tamam. Bildiğiniz gibi ben buralarda çok ustayım. Kanalın ismini de zaten Zeki mi Zeki Star-Lord ve yanındaki Sami yapacağız.
Evet, kaynak bu arada Kürdistan.
<laughs> Tamam. Devam ediyorum. Şimdi yine çözülemeyen vakalar. Şimdi geldik yine mekana. Adı Sinan. Öncelikle soyadı, ismi ve hikayesini okuyacağım. Sinan
Bir tane videoyu durdurabilir miyiz? Heh.
Güzel.
Sinan mı? Sinem.
Ha Sinem. Sami, ben senin yazını niye anlayamıyorum ya?
Bilmiyorum, ben galiba küçük yazmışım.
Kendisi çok iyi bir oyuncudur. 5 tane en iyi oyuncu kupası vardır. Bıçaklanarak öldürüldü, Allah rahmet eylesin. <laughs>
Mekan cennet olsun.
Şüpheliler. Ayla Sever. Sinem'in set arkadaşıdır. 2 tane en iyi oyuncu kupası vardır. Bak arkadaşlar, ben direkt Ayla'dan şüphelendim. Çünkü bu olaylarda hep kupa. Hep kupa şüphelisi oluyor. Hep arkadaşını kıskananlar birbirini öldürüyor. Meral Kızıl bir tane kupası vardır. Aa, şimdi iş iyice kızıştı. Bunun bir tane kupası var. Bence bu öldürmüş olabilir.
Diğerlerine de bakalım.
Ayça Bingöl. Sinem'in bir dakika okuyamıyorum.
Stilisti.
Ha, stilisidir. Ayrıca oyuncudur. 4 tane kupası vardır. O zaman arkadaşlar şimdi şöyle bir şey düşünelim. 4 tane kupası olan kişi, ilk izlenimlerim tabii ki bu arada ek bilgi varmış, bir dakika. Sinem'in cenazesinde Amsterdam'da olmasını söylenmiştir vasiyetinde. Amsterdam'da. Evet.
Vasiyet.
Kendisi Türk, Amsterdam'da.
Amsterdam'da cenazemi yapın. Beni orada gömün.
Ya manyakmış ya yani kendisi. Arkadaşlar şimdi ben en son şüphelinin olduğunu düşünmüyorum. Çünkü 4 kupası var. Artık 2 tane şüpheliye daha çok gözümü çeviriyorum. Soruşturma. Aile sever. Ben dedektif olayım. Sen seslendir.
Tamam.
Olay yerinde ne yapıyordunuz?
Rolüm için alıştırma yapıyordum.
Peki aranızda kavga oldu mu?
Hayır olmadı. Hatta o benim çocukluk arkadaşım gibidir.
Peki Sinem başka biriyle kavga etti mi?
Bilmiyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi ben yine soruyorum, yine Sami cevaplıyor. Olay yerinde ne yapıyordunuz?
Makyözüm makyajımı yapıyordu.
Peki aranızda kavga oldu mu?
Hayır olmadı.
Peki Sinem başka biriyle kavga etti mi?
Galiba hayır.
Teşekkür ederiz. Bu arada düzgün duruyor değil mi Sami?
Evet duruyor.
Yamuk durmuyor kağıt. Tamam. Şimdi de Ayça Bingöl'ün soruşturması. Olay yerinde ne yapıyordunuz?
Odamda alıştırma yapıyordum.
Peki aranızda kavga oldu mu?
Hayır olmadı. Fakat bir hafta önce WhatsApp'tan atışma oldu. Fakat hemen barıştık.
Peki Sinem başka birisiyle kavga etti mi?
Bu konu hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi ben daha çok... Şimdi Ayça'nın tam 4 ödülü vardı. Şimdi ondan daha çok şüphelenmeye başladım ben. Ya belki daha hırslıydı.
Hadi bakalım.
Bir kupa alırsa da onu geçiyordu falan.
Şüpheliler en son Instagram'da ne paylaştılar?
Evet bakalım. Ben olsam anmak için paylaşırdım yani. Canım arkadaşım, Allah rahmet eylesin, toprağım bu. <laughs> Bakalım. Evet, Instagram hesaplarında yine arkadaşını paylaşmış değil mi? Ben resimde.
Hayır, burada kendileri var.
Ha, hepsi Güneş ve ben. Yani Ayça içimi yaktın. Evet, bir tek Ayça.
Durun, durduruyoruz. Heh, tamam. Devam edebilirsin Star-Lord.
Bir tek Ayça Bingöl az önce 4 ödülü vardı. Birazcık şüpheli gözüktü ama Ayça'dan ben artık safe'im. Yani Ayça'dan bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü içimi yaktım, mekan cennet olsun. Diğerlerinin paylaştığına bak, bir de bunun paylaştığına bak. İnşallah Ayça bizi ters köşe yaptırmaz. Sinem. Bu nasıl bir Evet, Sinem'in paylaştığı gönderiye mesajlar mı?
Aç. Bu.
WhatsApp'ta Sinem'e neler yazdılar?
Neler yazdı? Ayça yazdı. Ayça'nın konuşması bu. Stil, makyaj, hem stilist hem makyözü ya.
Evet. Bu nasıl bir makyajdır? Herkes dalga geçer. Sami yazın çok
Benimle böyle konuşamazsın. Sinem de diyor ki eğer beni böyle çirkin biri yaparsan istediğim gibi konuşurum. Oh rahmetli Queen çok güzel racon kesiyor.
<laughs> Racon kesiyor da galiba kendisi bıçaklanarak öldürülmüştü değil mi?
Evet.
Racon kestiği kişi de onu kesmiş galiba. Buraya da bir edit koyarsınız artık. Hani Star-Lord edit. Yani neyse yapmayın. Diyor ki Ayla Sinem'in ölümünden önce Sinem'i Instagram'da takipten çıkarmıştır. O üçüncü ipucu olarak evet çıkarmış, kullanıcı bulunama diyor. Dördüncü ipucu.
Birazcık hızlı olabilir misin Star-Lord?
Tamam. Sinem öldüğünde şüphelilerin paylaştığı Instagram hikayeleri. Çocukken bir de direkt bakacağım.
Çocukluk arkadaşım.
Çocukluk arkadaşım ölümün bir darbe. Bir dakika, ben direkt hızlıca ikimden. Bak bu anmış, anmış, anmış.
Hepsi anmış.
Evet. Direkt böyle hızlı hızlı baktım. Böyle çok elde kalıcı bir ipucu lazım bana. Çok emin değilim çünkü dördüncü ipucuya gelmeme rağmen.
5'e geçelim.
İnşallah burada şüpheliler Amsterdam'dan dönerken şu alışverişi yapmıştır.
Şüpheliler Amsterdam dönerken şu kadar.
Yani şu kadar alışveriş yapmıştır.
Price ücret demek.
Price tamam. Yaklaşık 10.000 TL mi dolar mı?
10.000 TL. Ayla sever.
10.000 TL aile sever. Meral Kızıl 1 milyon.
1 milyon.
Oha. <laughs> Arkadaşlar evet, Ayça Bingöl 15.000.
Marketi satın almış galiba.
İpucu bu çok aslında çok da bir ipucu değilmiş. İpucu 6. Sinem ve şüphelilerin odada Odada katı ve numaraları. Ne? Bir dakika. Oda katı numaraları.
O da katı numaraları.
Sinem oda 1, Ayla oda 8, Meral oda 2, Ayça oda 3 katları da. Aa bakın şimdi Meral'in oda kat 3'müş. Bir de odadaki birbirlerine çok yakınlar arkadaşlar. Evet, artık Meral'den şüpheleniyorum. Peki bitti mi ipuçları?
Bitti. Sence katil kim?
Son kez bir bakabilir miyim? Şimdi arkadaşlar Ayça'dan şüphelenmiyorum.
Tamam bak.
Çünkü zaten 4 kupası var. Meral'in 1 kupası var. Ayla'nın da 2 kupası var. Yani Ayla belki değildir de. Ayla ile Ayça'nın gözü tok gibi. Hani benim çok, çok az kupam var. Yani bunlardan çalacağımı en çok kupası olandan çalarım kafasından onu öldürmüş olabilir. Ben Meral Kızıl olduğunu düşünüyorum.
Tamam tut bakalım.
Hemen açalım. Ben açılımını yapayım mı? Hızlıca.
Tamam aç.
Evet, inşallah Meral Kızıl çıkar. 3'te 3 giderim yani, benim için sıkıntı yok. Bu arada biz Sami ile şu anda birkaç gün aynı evde kalacağımız için bir sürü bu videodan gelecek. Çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Ve bakıyoruz 3'te 3 gelecek mi benden ve bakalım Meral Kızıl yine doğru bildik arkadaşlar. Hemen hızlıca okuyorum. Instagram'da gönderisini en son 21 Mayıs'ta atmış. Sinem'in ölümünden önce Sinem öldüğünde kısa bir yazı bırakmış. Bunu masum görmek için yapmıştır. Ayrıca milyonluk alışveriş yapmış sebebi de başka bir yere kaçmaktır. Odası Sinem'in odasının olduğu kattadır ve oda numarası Sinem'in oda numarasına çok yakındır. Tebrikler dedektif, katili buldu. Evet. Arkadaşlar yine bildim. Biliyorsunuz zaten benim bu olaylarda ne kadar prof olduğumu. Yine böyle videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok güzel oldu.